Şöyle bir soru sordu. Bir insan namaz kılarken bir yerine kaşırsa namazı bozulur mu? Ona bir ayrı bir soru yöneltti şimdi Osman Efendi, Allah rahmet eylesin. Dedi ki ona, yavrum dedi, eskiden askerlikte bir kural vardı, hazır ol diye. Yine var mı hazır ol diye bir kural askerlikte? Var hocam. Dedi mi bu hazır ol dedi? Hocam hazır ol deyince insan taş gibi kalır. Öyle kımıldamaz. Peki bir insan hazır oldayken sağa sola bakabilir mi? Bakamaz hocam. Gülebilir mi? Gülemez. Konuşur mu? Konuşamaz. Bir yerine kaşır mı? Kaşıyamaz. Sinek olsa kovamaz mı? Kovamaz. İşte namazı böyle olacak. Bak muhteremler. Hazır ol komutu dedi. Nedir? Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber. Gerçi fıkıh olarak bir insan bir rükünde tek elinde iki sefer kaşıyabiliyor. Buna izin var ama fakat maneviyatta, tasavvufta nedir bu? Allah huzurundan biraz tabi ayrılma anlamına geliyor.